Arayarak sorsam size Türk kimdir diye nasıl bir cevap verirsiniz? Buyurunuz.
Etnik köken aramak şartıyla Türk kimdir mi diyeceğiz?
Şimdi Türk ifadesini zaman içerisinde farklı kullanıldığını görüyoruz. 1930'larda özellikle vatandaşlıktan öte etnik anlam taşıyarak Türk kelimesi kullanılıyor. Ben dolayısıyla hani Türk kimdir diye sorduğum zaman size, siz bu sorunun yanıtını verirken bir etnik kökene gider misiniz? En azından soruyu öyle sorayım o halde. Türk kimdir deyince siz nasıl oturtuyorsunuz cevabı?
Siz benim Türk tarifimi hiç işitmediniz mi?
Çok güzel işittim.
Evet.
O tartışmaları da çok iyi biliyorum.
Ben başından beri diyorum ki kafirle çatışmayı göze alan Müslümana Türk denir. Türk olmanın başka bir şartı ya da belirtisi yoktur. Yani Türk dediğimiz insan tarih sahnesine Müslüman olarak çıkmıştır ve Allah'ın kılıcı olarak çıkmıştır. Yani başka bir Türk tabii ki uydurdular ve birçok insana yutturdular. Ama Allah'ın kılıcı olmaktan başka bir özelliği olan Türk yoktur. Şimdi bu o kadar bariz bir şeydir ki Mustafa Kemal Sakarya Meydan Muharebesi akabinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden gazilik ve müncilik unvanı istemiştir. Yani Türkiye'de milletin başında olmak için kafirle karşı karşıya gelmek, kafire cevap vermek şartı vardır. Bundan başka hiçbir şey Türklerin önde gelen insanı olmaya yetmez. Şimdi Osmanlı padişahlarına bakın. Aslında çok önemli kültürel başarıları olmasına rağmen çok sönük olan padişah II. Beyazıt'tır. Çünkü gaza etmemiştir. Yani bir komutanlık vasfı yoktur. Türkler başlarında kafirle hesabını gören insan isterler. Ondan sonra kendilerini Türk olarak bir yere yerleştirirler. Zaten <laughs> bize de Türk denilmesinin sebebi budur. Yani Avrupa'da uzun yıllar bir insan Avrupalı olduğu halde eğer İslam'ı tercih etmişse ona Türk oldu denmiştir. Yani açın bakın 20. yüzyıla kadar yazılan kitaplarda şöyle ifadeler bulursunuz. İnsan Yahudi, Hristiyan veya Türk olabilir. Böyle derler. Yani Müslüman zikredilmez. Çünkü Türk olmak demek zaten Müslüman olmak demektir.
Yani Türklüğün olmazsa olmaz unsuru Müslümanlıktır.
Evet.
Yani mesela şu anda Türk